Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere Instagram takipçi sayınızı çok kolay arttırabileceğiniz bir site göstereceğim. Normalde bu siteyi sizlere daha önce göstermiştim. Ücretsiz şifresiz şekilde kendinize takipçi atabiliyorsunuz bu sitede arkadaşlar. Ama şu an ücretsiz bölüme bir güncelleme geldi ve artık daha fazla takipçi gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de bu takipçide düşüş de olmuyor. Ücretsiz şifresiz olmasına rağmen takipçide düşüş yok. Takipçiler de çok kaliteli arkadaşlar ve hızlı bir şekilde başlıyor. Siteye zaten kayıt olmak da ücretsiz arkadaşlar. Kesinlikle Instagram hesabınızla da giriş yapmıyorsunuz. Bu servis zaten arkadaşlar siteyi deneme amaçlı. Siteye ücretsiz kayıt oluyorsunuz. Daha sonra ücretsiz servisten profil linki veya kullanıcı adı ile takipçi gönderiyorsunuz. Tek seferde 50 adet gönderebiliyorsunuz. Hızlı zaten hızlı geliyor. Düşüş yok. Takipçiler de kaliteli. Ve bu sipariş tamamlandıktan sonra tekrardan ücretsiz servisten sipariş girebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar, bir sınır yok. 1 milyon takipçiye kadar takipçi gönderimi yapabilirsiniz arkadaşlar. İsteyen olursa hiç uğraşmadan bakiye yükleyip ücretli takipçi de alabiliyor. Sadece takipçi hilesi değil zaten beğeni hilesi, izlenme hilesi, yorum hilesi falan da var. Ve sadece Instagram takipçi hilesi değil, birçok platformun takipçi hilesi mevcut arkadaşlar. Videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Para kazanma videosu olsun ya da Instagram takipçi hilesi ya da TikTok takipçi hilesi ya da YouTube abone hilesi, gördüğünüz gibi çoğu tarzda takipçi hilesi videosu mevcut. Evet, şu an gördüğünüz gibi 302.000 takipçimiz var arkadaşlar. Şöyle bir F5 atalım, tekrardan kontrol edelim düşüş ve artış var mı diye. Evet, tekrardan 302.000 takipçi. Şimdi ücretsiz şifresiz bir şekilde takipçi hilesi yapacağız ve takipçi sayısı çok hızlı bir şekilde artacak. Bir dakikada 1000 takipçi kasacağız. Takipçi kasmaya başlamadan önce bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Instagram takipçi isteyenler yorumlara kullanıcı adını bırakabilir. Bir dahaki Instagram takipçi hilesi videosunda ücretsiz takipçi göndereceğim videoda arkadaşlar. Evet, şu an Instagram takipçi hilesi yapacağımız siteye de geldik. Gördüğünüz gibi her yükleme bonus bakiye hediye bölümü de var. Mesela bakiye yüklüyorsunuz, fazladan hediye bakiye de geliyor sizlere arkadaşlar. Burada hızlı üyelik bölümü var. Buradan kayıt olabiliyorsunuz. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapacağım. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Bu arada sitenin fiyatları da çok uygun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1000 adet TikTok izlenmesi 36 kuruş ya da 1000 adet TikTok takipçisi anlık olan 22 TL 98 kuruş. 1000 adet TikTok beğenisi 3 TL 21 kuruş. Yani TikTok takipçi hilesi de yapabilirsiniz. Hatta bunlar ücretli olan servisler. Bir de ücretsiz TikTok takipçi hilesi servisleri de var. Bizim amacımız ama Instagram takipçi hilesi olduğu için şimdi ben sizlere Instagram olanları göstereceğim.
Ücretsiz ve şifresiz Instagram takipçi arttırma için arkadaşlar en alta geliyorsunuz. Üyelerimize özel ücretsiz hizmetler var. Buraya basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yenilendi ücretsiz Instagram takipçi, düşüş yok. Arka arkaya sipariş girmeyin, tamamlandıktan sonra girin. Arka arkaya sipariş girerseniz arkadaşlar siparişiniz tamamlandı olmadan başarısıza düşer ve bir daha bu servisi kullanamazsınız. Evet, şu an takipçi sayımız 302.335 net sayı olarak arkadaşlar. Şöyle kullanıcı adını kopyalıyorum. Evet, linke girdik, kullanıcı adını miktara 50 adet yazabiliyoruz. Tek seferde 50 adet atabiliyorsunuz ve 0 TL 0 kuruş istiyor gördüğünüz gibi. Evet. Ve sipariş oluştur dedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siparişimiz alındı. 0 TL 0 kuruşa 50 adet düşüş olmayan takipçi siparişi oluşturduk ve bu sipariş tamamlandıktan sonra tekrardan sipariş oluşturabileceğiz. Burada siparişlerim kısmı var. Buradan siparişinizin durumunu kontrol edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an devam etmekte yazıyor arkadaşlar. Gönderim sırasındayken örneğin yükleniyor yazıyor. Mesela burada da düşüş olmayan takipçi siparişi mevcut. Tamamlanınca zaten bu şekilde tamamlandı yazıyor. Bu bölümden de arkadaşlar PTR güvencesiyle bakiye yüklemesi yapabiliyorsunuz. Ödeme aracısı zaten PTR oluyor. IBAN'a gönderiyorsunuz ya da havale, EFT falan işte. Ya da isterseniz de banka kredi kartıyla direkt 3D güvenli ödeme yapabilirsiniz. Bakiye hızlı bir şekilde eklenir. Örneğin gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 TL 97 kuruş gibi bir fiyata 1000 adet hızlı gönderim yapan bir takipçi alabiliyorsunuz. Ya da 4 TL 39 kuruşa düşüşlerde bedava telafi yapabileceğiniz garantili bir servis alabiliyorsunuz. Burada yazan fiyatlar 1000 adet fiyatları zaten. Benim önereceğim servis bu arkadaşlar. Önerilen kaliteli, hızlı düşüş olmayan hizmet. Bunda mesela hiç düşüş yok. Takipçiler de çok kaliteli zaten. Evet, şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi siparişimiz tamamlandı. Şu an tamamlandı yazdığı için tekrardan ücretsiz siparişte girebiliriz. Ama ben sizlerin görmesi için ücretli servisten sipariş gireceğim bu sefer. Zaten fiyatlar uygun. Bunu da görmüş olursunuz. İsteyen ücretsizi kullanır, isteyen ücretliyi kullanır. Evet, bu servis bayağı hızlıydı. Bunu kullanabiliriz şu an. Aynı şekilde kullanıcı adı girdik. Miktara 1000 adet girdik. Ve sipariş oluştur diyoruz. Siparişimiz alındı. Bunu da siparişler bölümünden kontrol edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi istediğiniz an iptal ve iade de alabilirsiniz iptal butonuna basarak. Burada destek talebi bölümü var arkadaşlar. Bir sorun yaşarsanız destek talebinden yetkililerle iletişime geçebiliyorsunuz. WhatsApp butonundan da yazabilirsiniz. Evet, şu an takipçi 302.504 oldu bile arkadaşlar. Tekrardan F5 atıyorum. Şu an takipçi sayısı anlık olarak artmaya başladı. Saniyesi saniyesine artıyor. 302.606 oldu şimdi de. Tekrardan F5 atıyorum.
Evet, 646. Bu arada arkadaşlar kullanıcı adı bırakmayı unutmayın yorumlara. Herkese bedava takipçi göndereceğim bir dahaki Instagram takipçi arttırma videosunda. Zaten fark ettiyse bir videolarda yazıyorum yoruma kullanıcı adı bırakın diye. Herkese takipçi gönderiyorum. Evet, şimdi de 302.830 oldu arkadaşlar takipçi. Gördüğünüz gibi siz de bu siteyi kullanarak ücretsiz şifresiz takipçi kasabilirsiniz. İsteyen olursa ücretli de kasabilir. Bir dakika gibi bir sürede 1000 takipçiyi çok kolay bir şekilde kasabiliyorsunuz. Evet, şu an 302.990 takipçi arkadaşlar. Tek F5'te 303.000 takipçiye ulaşacağız şimdi. Şöyle F5 atıyorum. Ve 303.000 takipçiye ulaştık arkadaşlar. Sizler de bu yöntemi kullanarak çok hızlı bir şekilde takipçi kasabilirsiniz. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.